Aa, akıyor. Hey, ne yapıyorsunuz? Her ne yapıyorsanız bırakın ve hemen buna bakın. Bakın ne açıyoruz. Barbie Pop. Çıkmıyor mu? Çıkması lazım. Şu pipeti çıkarmam lazım. Başka bir şey yok. Tamam. Pipet burada. Burada. Şurada şöyle bir şey var. Sanırım bunu buraya batıracağız. Evet. Buradaki sıvı bir şey. Ne olduğunu bilmiyorum. Ay dur. O ne? Bu çıkmıyor mu? Çıkıyor. Tamam. Aa, bu slime gibi bir şey. Aa, akıyor. Niye böyle oldu? Çok sıvı. Akıyor şu an. Aa, çok kötü. Dur. Aktı. Bozuk mu bu? Ne bu? Çok kötü. Ellerimi yıkayıp geliyorum. Küçük bir olay atlattık demek isterdim ama değil. Gidip bir hevesle bir oyuncak alıyorsun. Sonuç böyle oluyor. Kızım var diye aldım. Kızım olmasa almazdım. Bunu açtık ve iç, oradaki slime de herhalde. Slime bayağı sıvı bir şekilde çıktı ve içine de aktı. Bir paket daha var. Bir paket daha var. Bunu da çıkarıyorum. Ay, şişe güzelmiş. Böyle bir şey olmasını beklemiyordum. Ben de diyorum ki fiyatı neden uygun? Normalde bin liraya satılıyormuş ama altı yüz yetmiş beş lira gibi bir şeydi herhalde. Umarım bunlar güzeldir. Bunlar da hayal kırıklığına uğramayız dedim ve şöyle küçük bir şey çıktı. Bu ne? Böyle bir şey çıktı. Bir şey daha var. Short. Büyük pakette sıra. Allah'tan kızımla beraber açmamışım. Her yer battı. Yalnız o kadar heves falan kalmadı ki <laughs> bunu açarken bile heyecanlanamadım yani. Böyle bir şey. Giydirelim. Bunu çözemedim. Bu buna ait bir şey mi acaba? Böyle mi? Böyle mi? Bunun ne olduğunu çözen varsa yazabilir mi lütfen? Bileklik mi? Çanta.
Ay dur. Ay olmuyor. Neyse. Bunu ne olduğunu bilen, çözen bana yazsın. Buna bir şey oluyor. Yüzünü sileceğiz. Bir şey çıkmadı. Yok. Evet arkadaşlar, aldığımız oyuncak bozuk çıktı. Burada iki tane daha kutusu varmış. Bunların içinde de bir şeyler var. Bakalım ne? Patenleri. Ayağı da oynuyor. Hah. Bak. Küçük bir milkshake. Beğenmedim. Bakın ne öğrendim. En son açtığım iki tane kutu var ya. Onu ne yapıyormuşuz? Önce içindeki paketleri çıkarıyoruz. Daha sonra o iki tane küçük kutu bunun içinde kalıyormuş. Sonra o üstündeki slime herhalde, o akan şey neyse, o kutular içindeyken slime'ı yine öyle deliyormuşum pipetle. Böyle akıyormuş. Sonra artık ona, o kutulara ne yapıyorsa sonuçta yine içine akıyor. Ama kutulara ne yapıyor onu öğrenemedik. Evet, bir oyuncak maceramız böyle sona erdi.